Futbol oynarken bir zorlama sonucu çapraz bağlarım koptu. Çapraz bağ. Doktorlar ameliyat diyor. Ameliyattan korkuyorum. Ne dersiniz? Çapraz bağ. Dizin hemen şu diz kapağının altında böyle çapraz bağlar var. 40 kilit. Boswellia, Söğüt. Malatya'da Murat Bey var. Ablasının aşil tendonu kopmuş. Ne ilgisi var diyeceksin? Çok çok daha ağır bir sorun. Ayak tabanını ayağa yöneten sinir. Ayak tabanı böyle. Hemen arka tarafı aşil tendon var. Bütün ayağı bu tendon, aşil tendonu yönlendirir. Bütün sinirler ona bağlı. Aşağı yukarı. Ameliyatsız çözüm yok. Dünyada yok. Tabii bizim ürünleri Murat Bey biliyor. Ablasına demiş ki ameliyat olmam falan filan. O zaman şunları kullanacaksın. Kullanmış. Tabii biraz istirahat etmiş. 3 ay içerisinde aşil tendon tekrar kendiliğinden kaynamış. Ameliyat. Aşil tendon. Çapraz bağ, bu futbol oynayan başka bir arkadaşımız da çapraz bağ kopmuş. Çapraz bağ koparsa veya zayıflarsa merdiven çıkmakta zorlanır. Çok kötü olur. Yürümekte bile zorlanır. Evet, yani bu durumda olan kişileri tedavi ettik. 40 kilit seti B. Ne yapıyor? 40 kilitte ne var? Silisyum dioksit. Bağ dokusunu güçlendirir. Tendonları kiriş. Muazzam bir şey. At kuyruğu otu. Artı boswellia. Vesaire vesaire, yani hiç sorun değil. Sadece düzenli olmak, kullanmak gerekir. Biraz da istirahat. Hiçbir sorun değil bizim için. Çok kolay.